Uzun bekleyişin ardından Aras Bulut İynemli'nin başrolünde olduğu Deha dizisi pazar günü Show T V'de başlıyor. Bu videoda Deha'nın birinci bölümüyle ilgili bilgiler vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Deha dizisinin normal şartlarda pazartesi günleri yayınlanması planlanıyordu ancak yapım değişikliğe gitti ve dizinin yayın gününü pazar günü olarak seçti. Sizce pazar günleri Teşkilat mı yoksa Deha mı daha çok izlenir? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dizinin birinci bölümünde ilk başlarda Devran'ın mutlu ve sakin geçen hayatını izleyeceğiz. Devran babasının yıllardır nasıl biri olduğunu bilen ancak babasının karşısına çıkmayan biri olmuş olacak. İskender'in Devran'ın hayatına girmeye başlaması ve Devran'ın ailesinin etrafında olmaya başlaması ile Devran bu durumdan rahatsız olacak. Dizinin birinci bölüm fragmanında gördüğümüz gibi Devran'ın değer verdiği biri İskender yüzünden ölmüş ya da canı yanmış olacak. Bunun üstüne Devran ise babasından intikam almak için harekete geçecek. Cesur konusuna gelecek olursak Cesur'un derin bir geçmişi olacak. Cesur iyi niyetli ve temiz bir görünecek ama geçmişi çocukluğu derin olan bir karakter olacak. İskender'in kebapçı dükkanı olacak ve Devran birinci bölümde İskender'in dükkanında ufak çaplı bir mesele yaratıp üstün zekasıyla gücünü göstermiş olacak. Yeni bilgilerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.